Arkadaşlar, kristalimiz bittikten sonra, yani şuraya geldikten sonra şu doğal taşa geçişimiz nasıl olacak? Sarıyı almışız. Yani şu 3 boncuğu aldıktan sonra sarıyı alıyoruz. Yani şu kısmı yaptım ben şu anda. Burada 4 tane boncuk almış. Sonra doğal taşımız ve ucuna yine buradaki yaptığımız çiçeği yapacağız. Sarıdan bir çiçek yapacağız. Dörtlü alıyoruz. Bu şekilde. Yine buradaki sarı boncuktan çıkıyoruz. Nereye kadar? Evet, biraz zorladı bizi. Hatta sarıyı da alıyoruz buradan. Bu şekilde doğal taşı yerleştirdik. Şimdi yine 3 tane boncuğumuzu aldık. Bir sarımızı aldık. Bir kristalimizi aldık. Bir sarı, 3 tane kum boncuğumuzu da aldık. Ve buradaki yukarıdaki sarıdan geçtik. Birinci doğal taşımızı bu şekilde yerleştirdik. Şimdi buradan anlatmak istiyorum arkadaşlar size. Araya bir çiçek koymuşuz doğal taştan sonra. İkinci sırada şu sarıdan sonra 2, 4, 6, 7 tane boncuk alıp doğal taşı dönüşte tekrar şu sırayı yapıyoruz. Şu dalı yapıyoruz. Üçüncü sırada 3 tane, dördüncü sırada 4 tane, 5'te 5 tane, 6. sırada 6 tane dal yaptıktan sonra 7. dalımız tam ortası oluyor. Burayı 7 aldıktan sonra 7 tane dal yaptıktan sonra tekraren inişe geçiyoruz. Yani 7 dallı olan yer tam ortaya gelecek. Bu tarafta 6 sıra var. Bu tarafta da 6 sıra var. Bu şekilde kolyemizi tamamlıyoruz.
Bittikten sonra şu aradaki kalan boşlukları dolduruyoruz. Burayı sağlamlaştırıyoruz. Ve en arka kısmında klipsimizi ve uzatma zincirimizi takaraktan kolyemizi tamamlıyoruz. Çok profesyonel bir video olmadı. Böyle oğlumla beraber çekmeye çalıştık. İnşallah verimli olmuştur. Kolay gelsin yapan arkadaşlara.